Evet, günaydınlar herkese, merhabalar. Gördüğünüz gibi bugün oturma üzerinde bir sohbet yapacağız. Oturma deyince biliyorsunuz teknelere geldiğim zaman, sen videolarımı izledin bilmiyorum, en çok yaptığım şey koltuklara oturmak.
Evet.
Diyorum ki işte burada 4 kişi oturur, burada 4 kişi oturur. Yani bir yere geldiğin zaman ilk yapacağın şey konfor alanını bir kontrol etmek. Onu da seviyorum. Yanımda da koltuklar, özellikle mobilyalar, özellikle tasarım deyince akla gelen en önemli markalardan biri olan BMS Design'ın yönetim kurulu üyesi mi?
CEO'su.
CEO'su.
Evet.
Daha havalı bir ismi varmış.
Evet, çok havalıyız. <chuckles> Evet.
Neslihan Işık kendisi arkadaşım, o yüzden böyle tatlı bir girizgah yaptık. Biliyorsunuz otomobillerde de koltuklar benim için çok kıymetli.
Evet.
Ama denizcilikte de koltuklar çok kıymetli.
Hı hı.
Ofisteki koltuklar da çok kıymetli. Biraz bunu konuşacağız. Yani aslında oturduğumuz koltukların ne kadar hayatımıza kattığı şeyleri konuşacağız.
Çok önemli tabii ki.
Neslihan'cığım, öncelikle ağırlaman için teşekkür ederiz. Şimdi koltuk deyip geçme, değil mi?
Biz teşekkür ederiz. Koltuk deyip geçme çünkü neden?
Ne yapmak lazım? Ne diyelim?
Biliyorsun ergonomi önemli bir şey. Yani bir insanın ya da bir şirketin en önemli unsuru neresi? Beyni. Beynin düzgün çalışabilmesi için vücudun rahat olması gerekiyor. Vücudun rahatlığını biz neyle sağlıyoruz? Ergonomiyle sağlıyoruz. Yani mesela şimdi bu oturduğumuz koltukta şurada bir ufak bir yastık var. Hemen belimizi kavruyor. Orada yaslandığımız zaman hem kaslarımız rahat etmeye başlıyor. Beynimize giden kan, biz onunla uğraşmıyoruz. Yani vücudumuz rahat olduğu zaman beynimiz de düzgün çalışıyor.
Ben de mesela şu yastık olmasa falan var ya, hayatım zindana dönüyor. Uçağa bindiğim an ilk istediğim şey yastık. Benim de böyle bir boşluk var maalesef.
Evet. Tabii.
Tıpkı annemde olduğu gibi. Dolayısıyla böyle her zaman koltuklarda seçerken ona mesela ben dikkat ediyorum.
Tabii.
Herkesin kendine uygun bir koltuk mu var?
Yani ergonomi zaten şöyle demek, vücuda göre ayarlanabilir demek. Ergonominin manası o. Yani bir koltuk aldığınızda her tarafının ayarlanabilir olduğuna dikkat edilmesi lazım. Çünkü sadece biz oturmuyoruz, bazen koltuğumuza başka birileri de oturabiliyor ama bizim de rahatlık, konforumuz dakikadan dakikaya değişiyor. Çünkü
Neslihan Hanım çok kibar, gördüğünüz gibi Türkiye'den değil gibi konuşuyor. Türkiye'de koltuğa oturan kalkmaz. <laughs> Yani Türkiye'de koltuğa oturan kalkmaz Neslihan'cığım, unutma.
Doğru diyorsun.
Herkes kendi koltuğuyla gider.
Herkes kendi koltuğunda ama kendi koltuğumuzda da yarım saatte bir, 45 dakikada bir hareket edeceğiz tabii ki.
Kalkacağız mı? Ha, güzel.
Hem hareket edeceğiz hem de koltuğun ayarlarıyla oynayacağız. Yani farklı şekillere vücudumuzu...
Bir dakika, bir dakika. Ofiste otururken koltuğun ayarlarına mı oynayacağız?
Tabii ki yani 45 dakikada bir hareket etmemiz gerekiyor. En az, en az.
Bilmediğim bir şey öğrendim. Ben normal şartlarda koltuğumu bir ayarlarım, ömür boyu gider.
Tabii.
Arabada biz öyle bir şey yapmıyoruz mesela. Buna ne yapacağım?
Arabada da değiştiriyorsun. Niye öyle diyorsun? Yani
Ben arabada koltuğu bir ayarladıktan sonra değiştirmem. İdeal sürüş pozisyonu 9-15.
hı hı.
Biraz kafa karıştırmayın burada.
Tamam.
Biz normal koltuklara geçelim.
Biz evet ofisten bahsediyoruz, arabadan bahsetmiyoruz.
Ofise geçelim.
Fakat biliyorsun Poltrona Frau araba koltukları da yapan bir şirket.
Evet. Ferrari'nin değil mi?
Ferrari'nin tabii.
Çalıştım dersimi.
Ferrari'nin, Maserati'nin bazı şeylerinin, arabalarının BMW'nin 7 serilerinde var. BMW'nin SUV'lerinin bazılarında var. Poltrona Frau çok o bakımdan çok ünlü bir marka aslında.
Tabii program gördüğünüz gibi kahve sohbetlerine dönüyor. Kahvesiz çünkü program yapmıyorum. Geçen haftalarda yönetmenim Enes dedi ki abi 2 dakika dur da bir kahve içme de programı anlat dedi. Ama ben öyleyim. Günde böyle 6-7 tane kahve içerdim. Şimdi otomobil koltukları tabii normal koltuklara göre çok özel tasarlanıyor.
Çok özel tasarlanıyor.
Yani markaları derisi özel, ergonomisi tamamen, mühendislik inanılmaz.
Derisi özel tabii ki. Tabii ergonomisi çok özel, mühendisliği çok özel, dikişleri çok özel.
Peki Poltrona Frau koltuklarının ne özelliği var?
Yani derisi özel Poltrona Frau'nun. Çünkü kendi geliştirdiği bir formülü var derisinde. Yani herkesin en çok söylediği şey, deri koltukta biz terliyoruz. Terlemeyeceğin deri koltuk olması lazım.
Ne derisi?
Normal inek derisi.
İnek derisi.
Evet tabii normal deri fakat üzerinde evet tabii derinin en üst katmanını kullanıyor Poltrona Frau.
Ama çok üzerinde bir şeyler yapılıyordur.
Dolayısıyla o kılların olduğu, mikro deliklerin olduğu katman oluyor. O yüzden de nefes alıyor o katmandaki deri. Normal ayakkabıya kullanılan ya da çantaya kullanılan deri değil. Çünkü deri biliyorsun çok aslında kalın bir malzeme.
Kalın yağlı bir şey.
Onu ince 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 katman katman kesiyorlar ve farklı deriler çıkartıyorlar.
Evet.
Poltrona Frau'nun kullandığı deri en üst katmanı.
Ben bir kere Porsche'nin bir özel tasarım merkezine gitmiştim Almanya'da. Şöyle bir bilgi vermişlerdi bize. Biz öyle deriler seçiyoruz ki öyle ülkelerden sineklerin olmadığı ülkeleri tercih ediyoruz. Çünkü minnacık sivrisinek, o lanet sinekler derilerde minnacık gedikler açıyorlarmış ve derinin kalitesini bozuyorlarmış ve biz onları hemen çöpe atıyoruz dedi.
Evet. Evet. Evet.
Muhtemelen sizin derilerde böyle bir şeydir.
Oralar kullanılmıyor zaten.
Vay be.
O kalite kontrolden geçiyor ve oralar hemen kesiliyor. Kesilip de geri kalan kısmı derinin kullanılıyor bizim için. Mesela yani deri doğal bir malzeme. Bazı yerlerde kırışıklık olabiliyor. Yani hayvanın bir takım eklem yerlerinde defo gibi bakılabilir ama kırışıklık oluyor.
Defosu. Tıpkı bizim gibi.
Bazı yerde o kırışıklıklar okey kullanılması lazım mesela.
Duruyor mu?
O şık duruyor. Ama bazı yerde de hiç kullanılmayacak. Görmeyeceğiz dahi o kırışıklık. O kırışıklığın olmadığı tarafları kullanacağız. Yani çok fazla detaylandırması var aslında derinin.
Peki suni deri deyince insanın aklına ne geliyor ve suni deyince sanki kötü gibi geliyor.
Yani bir plastik malzeme gibi değil.
Kötü mü?
Şimdi suni derinin vinil versiyonları var, o kötü. Orada terlersiniz gerçekten.
Hmm.
Ama suni derinin vegan versiyonları var.
Hı hı.
Yani bir tür sebze stokundan yapılmış olanlar, onlar okey.
Hı hı.
Orada o yine bile sonuçta bir doğal malzeme. Plastik değil.
Şimdi bizi izleyen otomobil severler direkt onu söyleyecektir. Çünkü deri takıntılı arkadaşlarım var. Yani deri olması lazım.
Deri olsun.
İşte suni deri sevmem.
Deri olsun, en iyi deri olsun.
En iyi deri olsun.
Evet.
İşte dediğin gibi işte bir yandan ısıtması da olsun, soğutması da olsun falan. Koltuk gerçekten bu işte çok hassas otomobilde. Peki benim diğer uzmanlığım ofise geçmeden önce denizcilik.
Evet, evet. Hı.
Denizcilikte de aslında Poltrona Frau ve benzeri markaların çok fazla seçenek sunduğunu biliyorum.
Tabii, tabii.
Hatta ben mesela İtalya'da bir La Spezia'da bir tersaneye Blue Game ve Sanlorenzo'ya gitmiştim.
Tabii, tabii.
Orada bir Sanlorenzo bu işte hakikaten çok hassas, çok önemli markalar var.
Sanlorenzo özellikle çok kullanıyor. Evet. Evet. Evet.
Şey demişlerdi, biz tekne alan bir müşteriyi biz yaklaşık 4-5 gün İtalya'da konaklatıyoruz.
Hı hı.
İşte seçilecek mermer, Carrara mermeri mi olacak, işte Poltrona Frau'dan mı alacak ya da başka yerlerden mi olacak?
Seçimlerini yapıyorlar. Tabii.
Tasarım stüdyolarını tek tek gezdirip seçiyorlarmış.
Hı hı.
Yok Avize Baccarat mı olacak falan diye.
Hı hı. Doğru.
Teknede de böyle mi?
Tabii tabii doğru.
Nasıl oluyor?
Yani hem hareketli mobilyaları var teknenin biliyorsun. Bir de kaplama mobilyaları var. Şimdi kaplanan yerlerde de deri çok tercih ediliyor. Çünkü yani kumaşla kaplarsak kumaş bir yerden sonra hem çabuk yıpranıyor hem de leke tutma problemi var kumaşın biliyorsun. Halbuki deride kırmızı şarap bile dökülse o bile yani dakikasında sil, şaraba hiçbir şey olmaz. Yani koltuğa hiçbir şey olmaz.
Koltuk tertemiz.
Derinin çok büyük avantajları var. Toz tutmaması, hipoalerjenik olması o bakımdan. Bir de aynı zamanda yıpranmama özelliğinin olması.
Hmm.
Çok uzun ömürlü deri gerçekten.
Peki deri koltukların bakımları var mı?
Bakımı var tabii. En az ya ev için konuşuyorum bunu. Araba için tabii ki farklı. Şey için, tekne için.
Ne için?
Tekne biliyorsun tuzlu su olduğu için en çok yıpranan yer.
Tekne en çok yıpranan zaten onu zaten ayrı konuşacağız seninle.
Tabii o apayrı bir olay.
Onu sona sakladım.
Ama deri natürel bir malzeme, yani kendi derin gibi düşün. Öyle düşündüğün zaman hemen algılayabiliyorsun.
Hemen buna nasıl krem sürmen lazım?
Nasıl krem sürmen lazım, nasıl bakım yapacaksın.
Evet. Hmm.
Yani deri biraz yaşayan bir şeymiş gibi düşündüğün zaman hemen algılanıyor. Bir de boya, yani derinin boyasıyla da çok önemli bir şey. Şimdi Poltrona Frau'da biz bandırma boya kullanıyoruz. Yani deri tamamen bir boyanın içerisinde bandırılıyor, çıkarılıyor, bandırılıyor. Yani bu eskiden hani bulunmaz Hint kumaşı mısın derlerdi ya.
Hmm. Hmm.
Neden o bulunmaz Hint kumaşıydın lafı? Çünkü o bandırma tekniğiyle ne bileyim 1000 defa bandıraraktan boyanmış olduğu için.
Hmm.
Poltrona Frau'nun derileri 20 defa bandırılarak boyanıyor. Dolayısıyla herhangi bir çizikte içinden yine kendi aynı deri rengi çıkar Poltrona Frau'da. Çiziği görmezsin yani böyle olduğu zaman.
Ha, bu enteresanmış.
Tabii ki.
Kendi kendine onaran deri gibi.
Kendi kendine onaran deri gibi. Başka derilerde mesela çizildiğinde altından beyaz renk çıkar.
Çıkar ve o adamın bütün sinir sistemini bozar.
Bütün sesi, sonra oturup onu bir de boyamaya çalışırsın filan.
Ben Başak Burcu'yum zaten. Onu boyadıktan sonra bambaşka bir renk çıkar ortaya.
Evet işte o hiç ya evet o yüzden <laughs> Poltrona Frau derisi alacaksın arkadaşım.
Yandı gülüm keten helva. Keyfim kaçtı şu anda.
<laughs> Başka deri.
Peki bir şey soracağım. Şimdi tekne çok enteresan bir şey. Tekne sahipleri...
Bakımını da sordun ama bakımını da hemencik söyleyeyim.
Ha. Lütfen.
Çok basit bakımı. Diyelim ki artık bir yıl, 2 yıl geçti ve üzerinde bir grilik bir şey oldu.
Peki.
Tips and tricks istiyoruz demiştin. Bu çok önemli bir tip. Çok önemli. Burada gelsin. Beyaz sabun. Hani Marsilya sabunu dediğimiz ya da bizdeki Hacı Şakir beyaz sabun var ya, onu köpürtüyoruz.
Hacı Şakir. Evet.
Köpük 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 yapıyoruz. Onu köpük, hamamdaki gibi.
Evet.
O köpüğü alıyoruz. O grileşmiş olan derinin üzerinde, arabada da bunu yapabilirsiniz bu arada.
Bak çok güzel taktik.
Çok süper. Sadece köpüğü alıp köpüğü yayıyoruz şeyin üzerine. O köpük köpüre köpüre yani şeyin üzerinde bubble ederekten kiri alıyor.
Hı.
Kiri emiyor üzerine. O kirlenmiş olan bubble'ı, o köpüğü kuru bir bezle alıyoruz. Sonra temiz ıslak bir bezle de üstünü tekrar sürüyoruz. Yani sabunun derinin üzerinde çok pratik.
Çok pratikmiş.
Derinin üzerinde kalmaması. Yani bunu şeyle de yapabiliriz. Arap sabunu, doğal Arap sabunu var ya, onun köpüğüyle de yapabiliriz.
Hmm. Ama siz yani dikkat edin, yapmadan önce köpüğüne möpüğüne dikkat edin. Sonra koltuğunuz lekelenir, başımıza iş çıkmasın.
Yok, yani başımıza iş şöyle çıkmaz.
<laughs> Yok.
Doğal sabun olmasına dikkat edeceğiz.
Hayır şimdi sen onu diyorum şimdi doğal sabun dersin, bambaşka bir sabun çıkar. Aman.
Doğal sabuna dikkat edeceğiz.
Ha.
En doğal sabunu alacağız.
Dipnotumuzu buradan.
Dipnotumuz bu. Evet. Yani onu doğal, Dove almayın <laughs> lütfen.
Ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim, size videosunu çekeceğim. Benim arabamın koltukları deri.
Evet, evet.
Peki sana başka bir sorum. Şimdi denizcilik, tekne çok önemli benim için. Çok seviyorum. Her mobilyanın daha da ergonomik olması gerekiyor orada. Çünkü alan küçük.
Hı hı. Evet.
Ve o mobilyalardan hem efektif olarak atıyorum belki dinlenebilme alanı, öteki tarafta da oturabileceğim bir masa alanı.
Hı hı. Hı hı.
Öteki tarafta da altını kaldırdığı zaman bir saklama alanı tercih ediliyor.
Hı hı.
Normal deniz mobilyalarının standart mobilyalara göre tasarımları çok mu farklı?
Yani şimdi
Ve malzemeleri.
tabii farklı kategorilerde teknelerden bahsedebiliriz. Şimdi Sanlorenzo dediğimiz zaman işte bir yerden bir yere kalkan pek fazla bir mobilya yok San Lorenzo'da.
Tabii.
Orada bayağı bildiğimiz <laughs> alan çok orada.
Orada alan çok.
Şimdi dediğimiz gibi bir hareketli mobilyalar kısmı var denizcilikte, bir de sabit mobilyalar kısmı var. Senin dediğin işte o saklamalı kısmı.
Sabit olan kısmını tekne markası kendisi üretmiş oluyor.
Hı hı.
Panelleri, işte kaptanın oturduğu o sabit olan bir koltuğu vardır.
Hı hı. Dümen mahalli.
O dümen işte şey, oraları Sanlorenzo ya da Pershing ya da diğer markalar onlar kendileri üretiyorlar.
Hı hı.
Ama orada da yine Poltrona Frau'nun derisi çok makbul. İnanılmaz makbul. Çok o kullanılıyor yani. Hatta tavanı, yanları, her tarafı o deriyle kaplıyorlar. Muhteşem şık bir şey. Araba içi gibi düşün yani. Sonra arka tarafa mahalle geldiğimizde hareketli mobilyalar başlıyor.
Hı hı.
Orada zaten gayet şık salon mobilyalarıyla karşılaşıyoruz artık. Yani Poltrona Frau dediğimiz zaman o salon mobilyalarıyla karşılaşıyoruz, evet.
Çok güzel şey oluyor. Çok güzel mobilyalar var. Bakarsınız bir gün Poltrona Frau'nun üretim tarafında gidelim. Bu arada şimdi arka tarafta bir marka görüyorum, Hayward. O nedir?
Evet.
Ofis tarafına geçelim.
Hayward, ofis tarafına geçelim. Şimdi Hayward Amerika'nın ünlü büyük markalarından bir tanesi ve şu an artık aile şirketi olarak kalmış tek şirket. Diğerlerin hepsi artık halka arz olmuş ve kendi tek bir liderlik altında olmayan markalar. Dolayısıyla da bir yerden sonra satış kaygısı, işte o halka arz edilmiş durumun o ekonomik kaygısı başlıyor şirketler içerisinde ve o şirketler farklı yönlere doğru kayabiliyorlar. Hayward'da ise onu görmüyoruz. Çok güzel bir aile şirketi, hala ekonomisi çok yüksek bir şirket ve son 10 yıldır CEO'ları Franco Bey ile birlikte, bir İtalyan bey birlikte İtalya'daki lüks markaları sahiplenmeye başladılar.
Hmm.
İşte 2015 yılında Poltrona Frau'yu satın almışlardı. Sonra Poltrona Frau'yu bir grup haline getirmişti. Zaten grup halindeydi Poltrona Frau. Daha da büyüttüler. İşte Cassina'yı satın aldılar aynı zamanda. Cappellini'yi satın aldılar. Birkaç İtalyan markası daha satın aldılar. Hatta en son geçen yıl Ralph Lauren'le de imza yaptılar. İşte Ralph Lauren'in üretimi, evet, üretimi ve satışı üzerine.
Allah Allah. Mobilyalara. Hmm.
Dolayısıyla lüks ev mobilyalarıyla lüks ofis mobilyalarını harmanlamaya başladılar. Belki bilirsin, Patricia Urquiola diye çok meşhur tasarımcılardan biri kreatif direktörlüğünü aldı. Şimdi mesela bu üzerinde oturduğumuz koltuk, bir takım işte burada, bu da Hayward ve markanın renkleri, birbirine olan uyumu, belki halıyı gösterebilecek miyiz bilmiyorum ama
Bu da Hayward mı? Hı hı. Görüyoruz.
her şey çok şıklaşmaya, İtalyan şıklığına doğru. Bir Amerikan firmasından beklemediğimiz bir şıklık var olmaya başladı aslında. Biz de bu sene, yani 2024'ün son çeyreğinde artık Haworth'le çalışmak istedik. Çünkü zaten 10 yıldır hani bizim çatı markamız halindeydi Poltrona Frau'nun sahibi olduğu için ama biz Türkiye'de mümessilliğini almamıştık. Şimdi bizim için de yeni bir adım oldu.
Güzel olsun. İyi olsun.
Evet, ofislerde.
Şimdi bir soru soracağım. Şimdi ofis dedin ha.
Evet.
Şimdi ofise geldin.
Evet.
Bir tane bizde şöyle bir sistem var. Patron koltuğu, müdür koltuğu var.
Patron koltuğu olacak o. Hı hı.
Bu da şimdi şey gibi, şirket aracı gibi. Bir de işte personel koltuğu.
Evet.
Ya bunu hem bu arada hem izleyenler, işte hem patron olanlar, hem müdürler, hem izleyiciler bir dinlesinler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl seçilmeli? Hangi koltuk iyi?
Evet.
Nelere dikkat etmek lazım?
Şimdi orada zevkler ve renkler birazcık ortaya tartışması.
Tartışması. Şimdi sen de buradan bana 10 tane soracaksın. Ben bir tane seçeceğim ve kesin en pahalısını seçeceğim bu arada.
Evet.
Benim huyumdur.
Evet.
Maalesef.
Şimdi Haworth, onu geçen gün bir arkadaşımla konuştuk. Bir teknik malzemeler var, bir de estetik malzemeler var. Yani Poltrona Frau dediğimiz zaman, mesela patronlardan bahsettiğimizde Poltrona Frau da işin içine giriyor. Çünkü Poltrona Frau'nun da Jean-Marie Masson'un tasarımları olan çok güzel patron koltukları var. Ayrıca Poltrona Frau'nun sahibi olduğu için Haworth'un de koltukları, teknik olan koltukları Poltrona Frau kalitesinde ve derisiyle kaplı bazıları.
Hı hı.
Gerçekten görmediğimiz bir teknik malzeme oluyor aslında. Yani bu şey gibi, hani araba alırken teknik tarafa mı bakacaksın, estetik tarafa mı bakacaksın gibi bir soru olmuş oluyor. Biz evet, ikisini de tek potada eritebiliyoruz.
İkisini de tek potada eritene bakıyorum ben.
Şimdi mesela Haworth'un özelliklerinden bir tanesi, bu sebepten dolayı patrona aldığın koltuk ile çalışana aldığın koltuk aynı olabilir. Sadece patronun koltuğundaki özellikler farklı, çalışana aldığın koltuktaki özellikler farklı olabilir ama çalışanı da aynı konforla memnun edebilirsin.
Zaten onu diyorum. Memnun etmek lazım. Tabii.
Yani işin güzel olan tarafı orası. Aynı koltukla tüm kategorilerde bir şey sunabiliyorsun.
Çalışanlar daha çok oturuyor. Patronlar daha çok ayakta geziyorlar. Çalışanlara daha çok dikkat edin. <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, öyle söyleyemiyoruz.
Yanlış mıyım? Masa başında.
Şimdi patronların da çok uzun süreli oturanları var gerçekten. Yani 8 saat masa başında işte monitöre bakan patronlar da var. Öyle demeyelim. İlla herkes ayakta olacak değil.
Ay, ama sen de 30 dakikada bir ayağa kalkın sayın patronlar.
Ayağa kalkacaksın.
Ayağa kalkın.
Orası tabii kural o.
Kural. Kan dolaşımı.
Kan dolaşımıyla alakalı bir şey. Hem ısı dolaşımı hem kan dolaşımı o ergonomi senin kendi sağlığınla alakalı bir durum yani.
Gördüğün gibi sağlık programına döndürdük.
Onu kesin kalkacaksın ama Bazı şirketler evet diyorlar ki işte ben çalışanıma şöyle bir koltuk alayım, patronuma böyle bir koltuk alayım. Bazıları öyle gidiyor. Bazıları da diyor ki yok, benim çalışanım benim için en önemli asetim,
Bravo.
en büyük yatırımım benim çalışanım. Ben çalışanıma da aynı koltuğu alacağım.
Bu bilinç oturuyor mu?
Bu bilinç var.
İşte bu.
Çok uzun zamandır var. Eğer ki mesela yazılım şirketleri, işte e-commerce şirketleri, gaming şirketleri bizden en çok onlar satın alma yapıyor. Çünkü onlar farkındalar ki çalışanın ne kadar yaratıcı, ne kadar ilerici olursa gaming şirketi o kadar daha iyi bir
Tabii. Saatlerce bilgisayar başında oturuyorlar.
ürün çıkartmış olacak.
Oyun oynuyor mesela.
Tabii yani.
Ya da şey düşün. Şu anda eskiden bu kadar yoktu ama yani evde çalışıyoruz.
Hı. Hı hı.
Evde çalışmaya başladık. Evdeki koltuklar ofisteki koltuklar kadar konforlu olamayabiliyor. Ve duyuyorum ki şirketler eve koltukları gönderiyorlarmış.
Evet.
Bir de işte atıyorum düşse sürekli telefon kulağında olan görevli arkadaşlarımız da var.
Gönderdiler tabii, tabii. Biz çok yaptık o işi mesela. Taşıdık. Evet.
Gerçekten çok zor. Yani telefon açtığın zaman birisi çıkıyor ya karşına.
Hı hı. Hı hı.
Akşama kadar oturuyor aslında.
Evet, evet, evet. Yani kurumsal dünyanın en büyük aseti dediğim gibi insan kaynağı. O insan kaynağı ne kadar memnun, çalışan o kadar, yani işveren de o kadar memnun oluyor aslında.
Güzel bir şeyle kapatıyoruz programı.
Tabii.
Yani diyor ki hep ben teknede mesela bunu söylerim.
Evet.
Diyorum ki işte mutlu personel, mutlu tekne sahibi.
Tabii. Tabii.
Demek oluyor ki buradan da Neslihan Hanım dediği gibi çalışanlarınızdan memnuniyet bekliyorsanız önce onları memnun edin.
Tabii. Tabii. Kurumsal dünyada.
Değil mi?
Tabii. Evet. Yani çalışanlar bizim en iyi yatırımımız, öyle diyelim, tartışmasız.
Tartışmasız. Bir bununla ilgili bir söz var ya, yani ben çalışanlarıma yatırım yapmayacak kadar işimi sevmiyor değilim derler. Hani gerçekten çalışanlara yatırım yapacaksın ki işin büyüyecek.
Hı.
Biz bu hafta farklı bir program yapalım istedik. Otomobillerin koltukları, teknelerin koltukları, birazcık da ofis mobilyalarından bahsettik ve bunun içine birazcık da lüksü kattık.
Evet.
Aslında seninle anlatacak başka şeyler de vardır ama bizim programımızın...
Ben de tabii şöyle şeyi bitiremedik.
Hadi söyle. Neyi bitiremedik?
Laf lafı açtığı için bakım tarafını bitiremedik.
Başa mı döndük?
Hayır, başa dönmedik. Şöyle köpüğü yaydık, köpüğü sildik, temizliğini yaptık ama ondan sonra muhakkak bir şeyle yumuşatıcı bir kremle de tekrar o gözenekleri kapatmamız gerekiyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Güzel bir dipnotla da programı kapatıyoruz.
Evet. Evet.
Evinizde deneyiniz, arabanızda da deneyiniz, yorumları da bana yapınız efendim. Bu hafta BMS Design Center dedik. Güzel mobilyaları tek tek neredeyse koltukların üçte birine oturdum. Yani Etiler'deyiz.
Etiler'deyiz. Haworth, Fern'e oturdun.
Hepsine oturdum.
Evet.
Ben hep diyorum yani böyle gözün kapalı böyle bir şey seçti. Ben muhtemelen en civcivliği seçerim. Şu anda da gördüğünüz gibi belimde benim gibi bel sorunlu olanlar için yastıklı güzel bir koltuk da var.
Tabii.
Koltuk seçimimize dikkat edin diyoruz.
Ve programı buradan noktalıyoruz. Soru, yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.